Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizler alan neredeyim? Bounty Stars'tayım ve üç yüz dolarlık bakiyemizi katlamaya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılmak istiyorsan ne yapıyorsun? Deposit kısmına geliyorsun. Enter promo code bölümüne bir ile X koduna her girdiğinde yüzde yirmi iki bir bonus alıyorsun. Diyelim ki yüz attın, yüz yirmi iki, bin attın, bin iki yüz yirmi dolar olarak hesabına eklenmiş oluyor. iki yüz yirmi dolar benden sana hediye olmuş oluyor kankam. Onun dışında buradan gelip gene skin, skinle ödeme yaptığında yüzde on daha bonus alıyorsun. Ne oluyor sana? yüzde otuz iki bonus oluyor. Yani bu da ne oluyor? bin üç yüz yirmi dolar, bin üç yüz kırk dolar falan alıyorsun. Gayet iyi oluyor. Şimdi abi çıtırından bir kasa açmasına geçelim abi. Bu video umarım bak umarım güzel güzel itemları alacağız. yedi dolarlık kasadan şöyle ben bir deneme yapayım abi. Apocalypse Case'ten abi ne alabilirim ki ben? beş doksan altı aldım. Yani yedi verdim, altı aldım. Rare drop gelse çok tatlı olur. Yani çift baretta ne, ne kadar olabilir ki abi? Ne kadar olabilir ki? altmış dolara var mı çift baretta? Ha, bilmiyorum. Ama Dragonfire gelse çok tatlı olur abi mesela. Dragonfire işimizi gayet iyi görür. Şöyle açmaya devam ediyoruz abi. Full stop geliyor. O bizi kurtarmaz muhtemelen abi. Sen bana şunlardan falan versen. Tigris ne kadar lan? altı dolar. Yani kasa genel olarak bir dolar bir dolar zarar ettiriyor. Abi gelsene. Orası. Yani bak Rare drop gelirse burada güzel bir şey alırız. Ama abi kasa genel olarak bak bir dolar ya da iki dolar falan zarar ettiriyor. Bunu fark etmişsinizdir. Salabilirim bu kasa çünkü cidden bir şey gelmiyor. Yani sürekli bir iki dolar bir dolar zarar ettiriyor. Onu mecbur saldık arkadaşlar. Onun dışında, onun dışında ne yapabilirim abi? Geldiğimde şöyle aşağı bir tık, bir tık aşağı indiğimde Ancient God var. otuz beşlik bir kasa. Yani beş yüzlük bıçak falan var içinde abi. Bence gelir mi? Bilmiyoruz abi. Deneyeceğiz bakalım gelecek mi? Umarım, umarım bir tane güzel item vururum buradan. Ne bileyim bıçaktır. Başka bir şeydir. Bir tane güzel item bak. Bir tane Orbit pahalıdır. En az otuz. kırk. Güzel. Eskimiş olmasa daha güzeldi ama kırk dolarda gene okeyiz abi. Hiç rare drop gelmedi abi bugün. Niye hiç rare drop gelmedi? Hani bir tane bile olsa gönder artık abi ya. Bir tane, bir tane rare drop gönder artık ya. altı dolar atıyor bak kasaya bak. Dalga geçiyor resmen bize. Rare drop. Oğlum bu nasıl bait lan? Bu nasıl bait oğlum? Bu kadar hızlı geçemezsin amına. Böyle bir şey mümkün değil ya. Nasıl o kadar hızlı gelip geçebiliyor ben anlamış bile değilim ben. Anlayış edemiyoruz. Mouse bozuk daha. Mouse almam lazım. Yukarı kaydırıyor. Aşağı kaydıracağım, yukarı kaydırıyor ya. Nasıl bir mouse'sun oğlum sen? Abi şunu gelip bir daha deneyeceğim. Buradan bir tane güzel item vurmaya çalışacağım abi. Rare drop gelse gene okey. Asimov ama durmazsın Asimov'da da öyle. Hani yavaşlayıp durmazsın Asimov'da. Neo Noir pahalı olsun abi ne olur. Lütfen. kırk iki ne ya? kırk iki ne? Kasayı otuz beşe açıyoruz zaten. kırk iki ne?
on üçlük geliyor. Resmen şaka gibi abi. Resmen şaka. Mortis geliyor. Mortis ne alaka oğlum bu kasada? Abi bir şey de kaldı gene. Yani bu kasada Mortis ne alaka? Ben onu şu anda halen daha onu sorguluyorum abi. Mortis ne arıyor bu kasada amına koyayım? Ne arıyor? Yanlış yere de bastık abi. Çok iyi. Çok iyi. Vallahi çok iyi ya. Aç bakayım. Dörtlü aç bakayım. Bundan bir şey gelir. Aa, rare drop. Anlaşıldı abi. Sen vermeyeceksin onu ya. Harbiden bir tık belli etti onu. Rare drop'u var. Bugün gelmeyeceğini. Değil mi? Gelebilir gibi yapıyor ama hiç gelmiyor abi ya. Bir tane gelir mi lan? Yok. Gene gelmedi. Atmıyor ya. Bu kasa da atmıyor. Bugünkü iki video açacağız. İkisinde de battık anasını satayım. İkisini de katlayamadık. Nasıl bir şanssızlık var üstümüzde şu an bilmiyoruz arkadaşlar da. Her zaman da katlayacağız diye bir şey yok ama arada bir katlayayım bari, bari ya. Arada bir katlayayım böyle gelsin mesela. Bir tane rare drop atsın. Ne atsın? Bıçak atsın. Tamam diyeyim. Hadi tamam diyeyim. Onu versin tamam diyeceğim abi. Rare drop da gelmiyor ki anasını satayım. Hiçbir şey gelmiyor oğlum. Hiçbir şey gelmiyor. Yani ben bu burada bırakacağım çünkü cidden bir şey gelmiyor. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama unutmadan promosyon kodumuz X E H R. Gelip bunu kullanmayı unutmayın. Hoşçakalın.